Cuma hutbesi iki rekat namaz gibidir. yetmiş beşinci Sohbet. Osmanlılar altı yüz seneden beri hutbenin öğrenilmesi için cuma namazından evvel veya sonra vaiz efendiler tarafından hutbenin manasını cemaate anlattırmışlar. Selamun aleyküm. Ya Rabbi, sen bizi imandan ayırma. Son nefesimizi kelime-i tevhid eyle. Allahümme ekfir verham ve ente hayrur rahimin. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Allahümme inneke affuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi, hastalarımıza şifa ihsan eyle. Yevmi Cuma'nın şefaatine nail eyle ya Rabbi. Maşallah, maşallah. Çok şükür Rabbimize ki bize hakiki cuma namazı kılmayı nasip ediyor elhamdülillah. Bütün kitaplar yazıyor ki cuma hutbesi iki rekat namaz gibidir. Osmanlılar altı yüz seneden beri hutbenin işitilmesini, öğrenilmesini düşünmüşler. Fakat Türkçe okunmasına cevaz bulamamışlar. Müftüler, şeyhülislamlar, alimler ne yapalım demişler bu millete hutbenin manasını anlatmak için. En sonunda karar vermişler ki, cuma namazından evvel veya sonra vaiz efendi anlatsın demişler. Bunun için camilere hususi kürsü yapmışlar. Ondan sonra kürsüye vaiz efendi çıkıp, ey cemaati müslimin, Hatip Efendi'nin bugünkü okuyacağı hutbenin manası şöyledir diye anlatarak cemaatin de öğrenmesine vesile olmuşlar. Yani cemaat, hutbede anlatılacakları kürsüde vaiz efendiden öğrenmiş oluyor. Osmanlılar bunun çaresini böyle bulmuşlar. Abdülhakim Efendi'nin uygulaması da, Hoca Efendi minbere çıkınca hutbeden evvel bugünkü hutbemiz şöyledir diye Türkçesini söylerdi. Türkçesi bitince Arabi olarak hutbeye başlardı. Türkçe ifadeler hutbenin arasına karışmazdı. Efendim bunları bize Abdülhakim Efendi öğretti. Bunlar Abdülhakim Efendi'nin kerametidir. Kur'an-ı Kerim'e veya hadis-i şerife hakaret eden kafir olur. Arabi'de şerap demek şerbet demektir. Hani diyoruz ya Kevser şerabı diye. Yani Kevser şerbeti. Allahu Teala Havz-ı Kevser'den şerabı Kevser içmemizi nasip eylesin inşallah. Türkçe'de haram olan hamre şerap diyorlar. Kur'an-ı Kerim'de el-hamr vel meysir yazıyor. Hamr ve meysir. Hamr şerap demek, meysir kumar demek. Şerap da haram, kumar da haram. Kadınların açık gezmesi de haram. Cenab-ı Hak bunları açık bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'de açık bildirilen şeye inanmayan, ehemmiyet vermeyen kafir olur.
Açık bildirilmemiş de şüpheli bildirilmiş olanlara gelince o zaman hadisi şeriflere bakılır. Hadisi şeriflerde açık bildiriliyorsa inanmayan gene kafir olur. Hadisi şerife de inanmayan Kur'an-ı Kerim'e inanmamış gibidir. Kur'an-ı Kerim'e hakaret eden kafir olur. Hadis-i şeriflere de hakaret eden kafir olur. Eğer hadis-i şeriflerde açık bildirilmiyorsa bu sefer icmai ümmete bakılır. Yani İslam alimlerinin söz birliğine bakılır ki ona icma denir. İslam alimleri söz birliğiyle haram yediyse ona da inanmayan kafir olur. Mesela bayram namazı Kur'an-ı Kerim'de açıkça emredilmemiştir. Efendim, salatı vitir kılıyoruz, o da Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirilmemiştir. Onları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildirmiş. Nereden bildirmiş? Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz Kur'an-ı Kerim'den anlayıp da bildirmiş. Demek ki açık olmayanların bir kısmını da Peygamber Efendimiz bildirmişler. Ümmetin kafir olmaması için. Pekala Allahu Teala niçin her şeyi açıkça haram etmemiş de bazılarını kapalı geçmiş? Her şeyi açıkça haram etseydi ve anlatsaydı daha iyi olmaz mıydı? Açık bildirmemesinin hikmeti nedir? Merhametinden dolayı, bu ümmeti acıdığı için. Açık bildirseydi ne olurdu? Ehemmiyet vermeyen kafir olurdu. Kafir olmasınlar diye açık bildirmemiş. Müslümanları kafir olmaktan kurtarmak için açık bildirmemiş. Onları da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz açıklamışlar. Bu hususta Peygamber Efendimiz de Allahu Teala gibi hareket ediyor. O da hepsini açık bildirmiyor. Çünkü hadis-i şeriflere ehemmiyet vermeyen de kafir olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ümmetinin kafir olmasını istemediği için kapalı geçiyor bazı yerleri. O kapalı yerlere inanmayan kafir olmaz ama bidat ehli olur. Onun için Allahu Teala peygamberimizi gönderdi. Kullarını cehennemden kurtarsın diye. Alimler de peygamberlerin vekilleri olarak bizi kurtarıyorlar elhamdülillah. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin kapalı geçtiği yerleri de İslam alimleri, müçtehitler açıklamışlar. Ancak müçtehitlerin söz birliğiyle bildirdiği hususlar da nas oluyor, katî oluyor. Yani Peygamberimiz aleyhisselam açıkça bildirmiş gibi oluyor. O halde müçtehitlerin söz birliğiyle bildirdiklerine ehemmiyet vermeyen de kafir olur. Bu sefer müçtehitler de merhamet ediyorlar. Müçtehitlerin söz birliği yapmadığı, ayrı içtihat ettiği hususlar da var. Söz birliği yapmadığı şeylerde mezheplere ayrılmış oluyorlar. Dört mezhep buradan meydana çıkıyor. Peki onlar neden söz birliği yapmıyorlar? Bazı şeyleri Allahu Teala açıkça bildirmemiş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz açıkça bildirmemiş, onun için müçtehitler de söz birliğiyle bildirmiyorlar ki bu ümmete merhamet olsun. Allahu Teala gibi, Peygamberimiz aleyhisselam gibi onlar da merhamet ediyorlar.
Çünkü dört mezhepte de haram olan bir şeye ehemmiyet vermeyen kafir olur. Ama dört mezhepten biri haram değil derse, o zaman ehemmiyet vermeyen kafir olmuyor.
Ümmetimin mezheplere ayrılması Allah'ın rahmetidir. Abdülhakim Efendi'den bir misal verelim. Abdülhakim Efendi buyurdular ki, erkeklerin avret mahalli, Hanefi'de de, Şafii'de de göbekle diz arasıdır. Maliki ile Hanbeli mezheplerinde ise hüküm böyle değildir. Eğer bunlarda da hüküm aynı olsaydı, buranın avret mahalli olduğuna ehemmiyet vermeyen kafir olurdu. Demek ki bir hususta dört mezhepte de söz birliği varsa kafir olur. Göbekle diz arasına sadece Hanefi ve Şafii mezhepleri avret mahalli dediği için buna inanmayan kafir olmaz. Çünkü Maliki ile Hanbeli mezhepleri farklı içtihat etmişler. Bu konuda Hanbeli mezhebi erkeklerin avret mahalli göbekle diz arası değil, sev'eteyn denilen abdest bozma uzuvları, yani ön ve arka edep yerleridir diyor. Binaenaleyh, uyluk dediğimiz dizin üstünden kasıkmara kadar olan yerler Hanbeli mezhebinde haram değildir. Bu durumda uyluğunun açılmasına ehemmiyet vermeyen kafir olmuyor. Neden? Hanbeli mezhebi onu kafir olmaktan kurtarıyor. İşte Peygamber Efendimiz onun için buyuruyor ki, İhtilaf-ı ümmeti rahmetün. Ümmetimin amelde mezheplere ayrılması Allah'ın rahmetidir. Mezheplerin farklı içtihadı insanı kafir olmaktan koruyor. Şimdi bazı cahiller, hain mezhepsizler, niçin dört mezhep olmuş? Madem ki Allah'ın emri değildir, mezheplerin de bir olması lazım. Dört tane mezhep doğru değil diyorlar. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, mezheplerin ayrılması Allah'ın rahmetidir. Abdülhakim Efendi buyurdular ki, eğer mezheplerin hükümleri farklı olmasaydı, yani Hanbeli mezhebinde de avret mahalli diz ile göbek arası olsaydı, bütün futbolcular buna ehemmiyet vermediği için kafir olurdu. Denize kısa don ile girenlerin buna ehemmiyet vermemesi sebebiyle hepsi kafir olurdu. Ama İmam Ahmet Hazretleri bunları kafir olmaktan kurtarıyor. Niçin? Çünkü İmam Ahmet Hazretlerine göre diz ile göbek arası haram değil, avret değil. Onun için kafir olmaktan kurtuluyorlar. Milyonlarca Müslüman, yalnız İstanbul'da değil, dünyanın her yerinde kısa don ile denize girenler, futbol top oynayanlar kafir olmuyorlar. Bunlar uyluklarının açık olmasına ehemmiyet vermedikleri halde niçin kafir olmuyorlar?
Ehemmiyet vermiyorlar ama bu hususta söz birliği yok. Söz birliği olsaydı kafir olurdu. Kim kurtarıyor bu söz birliğinden? İmam Ahmet, yani Hanbeli mezhebi kurtarıyor. Diğer üç mezhepte haram olduğu halde Hanefi'de haram olmayan bazı hususlar da var. Bizim Arabi bir kitabımız var, orada üç mezhepte haram olduğu halde İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri haram diye içtihad etmediği için milyonlarca Müslümanı kafir olmaktan kurtarıyor yazıyor. Bu kitabı bütün dünyaya gönderiyoruz. Ne güzel değil mi efendim? İhtilafı ümmeti rahmetün. Ümmetimin amelde mezheplere ayrılması Allah'ın rahmetidir. Mezheplerin farklı içtihadı insanı kafir olmaktan koruyor. Şimdi bazı cahiller, hain mezhepsizler, niçin dört mezhep olmuş? Madem ki Allah'ın emri değildir, mezheplerin de bir olması lazım. Dört tane mezhep doğru değil diyorlar. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, mezheplerin ayrılması Allah'ın rahmetidir. Abdülhakim Efendi buyurdular ki, eğer mezheplerin hükümleri farklı olmasaydı, yani Hanbeli mezhebinde de avret mahalli diz ile gölek arası olsaydı, bütün futbolcular buna ehemmiyet vermediği için kafir olurdu. Denize kısa don ile girenlerin buna ehemmiyet vermemesi sebebiyle hepsi kafir olurdu. Ama İmam Ahmet Hazretleri bunları kafir olmaktan kurtarıyor. Niçin? Çünkü İmam Ahmet Hazretlerine göre diz ile göbek arası haram değil, avret değil. Onun için kafir olmaktan kurtuluyorlar. Milyonlarca Müslüman, yalnız İstanbul'da değil, dünyanın her yerinde kısa don ile denize girenler, futbol, top oynayanlar kafir olmuyorlar. Bunlar uyluklarının açık olmasına ehemmiyet vermedikleri halde niçin kafir olmuyorlar? Ehemmiyet vermiyorlar ama bu hususta söz birliği yok. Söz birliği olsaydı kafir olurdu. Kim kurtarıyor bu söz birliğinden? İmam Ahmet, yani Hanbeli mezhebi kurtarıyor. Diğer üç mezhepte haram olduğu halde Hanefi'de haram olmayan bazı hususlar da var. Bizim Arabi bir kitabımız var, orada üç mezhepte haram olduğu halde İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri haram diye içtihad etmediği için milyonlarca Müslümanı kafir olmaktan kurtarıyor yazıyor. Bu kitabı bütün dünyaya gönderiyoruz. Ne güzel değil mi efendim? İhtilaf-ı ümmeti rahmetün. Ümmetimin amelde mezheplere ayrılması Allah'ın rahmetidir. Efendim, bu kitapları dağıtmak cihattır, cihat. Onun için bu hizmetlerde çalışanın her adımına cihat sevabı var. Tabii bu kitaplar hep Abdülhakim Efendi'nin bereketiyle yazıldığı, yazılıyor. Abdülhakim Efendi'yi görmeseydik, ne dinden ne dünyadan haberimiz olmayacaktı. Dinimiz de, dünyamız da mahvolacaktı. O zaman bizim kitapları okuyarak hidayete kavuşan insanlar da olmayacaktı. Abdülhakim Efendi'nin himmetiyle dinimizi de kurtardık, dünyamızı da kurtardık elhamdülillah kardeşim.
Bu kitaplardaki bilgilere, bırakın İstanbul'daki hocalar, dünyadaki bütün hocalar da bir şey diyemezler. Çünkü o kitaplar bizim yazımız değil ki, onları İslam alimleri yazmışlar. Onun için bize bir şey diyemiyorlar elhamdülillah. Onun için gece gündüz Allah'ımıza şükürler olsun. Allahu Teala hepimize sıhhat-ü afiyet ve selameti iman ihsan eylesin. Bismillahirrahmanirrahim.